E, yumurta toplama işlemi nasıl yapılır? Kadının yumurtaları belli bir olgunluğa geldikten sonra anestezi altında herhangi bir ağrısız olmaksızın, çünkü çiftlerimiz bize bunu çok sorar. Herhangi bir ağrı çekecek miyim? Hiçbir ağrısal bir işlem değil. Gayet basit, kolay bir işlem. Anestezi aldıktan sonra, uyuduktan sonra bu yumurta toplama iğnemiz. E, ultrason eşliğinde iğneyle yumurtaları tek tek girerek e, toplarız. Yumurta sayısı az olan kadınlarda bir de yıkama işlemi yapıyoruz. Yumurtaların içerisinden yumurta çıkana kadar o yumurtayı yıkıyoruz. Böylelikle e, bizim için her yumurta çok kıymetli. Çünkü her yumurta demek e, embriyo demektir. Yani döllenmiş yumurta ve bebek demektir. Ne kadar çok embriyomuz olursa da o kadar çok tüp bebekte gebelik şansı en yüksek olur. E, biz her zaman çiftlerimize en yüksek şansla gebelik oranı vermek isteriz. E, yumurta toplama iğnemiz. Burada e, özel olarak yumurtaların belli bir ısıda olması gerekiyor ki yumurtalar e, soğuk bir ortamda olursa bozulur. Çok sıcak bir ortamda da bozulur. O yüzden bu cihazımız yumurtaları belli bir ısıda tutuyor. Bu yumurta toplama e, cihazımız e, belli bir e, basınçla çekiyor yumurtaları. Çok fazla basınçla çekersek yumurtalar zarar görür. Çok az basınçla çekersek de yumurtalar boş çıkma ihtimali olur. O yüzden e, bunların her şeyin bizde bir dengesi var. E, ilk yayında bahsettiğim gibi R I Witness sistemi. Burada yumurtaların herhangi bir başka hastanın yumurtası bu ortama girdiği zaman sistemde e, bütün sistem durur ve bize uyarı verir. Çünkü bizim her yerde çip yöntemini kullanıyoruz. Her şeyde çipler var. E, ve böylelikle herhangi bir yumurta karışma, sperm karışma gibi bir ihtimal kesinlikle olmuyor. Bunu bilgisayar ortamı tarafından da kontrol altında oluyoruz. Aynı zamanda yumurta toplamanın bir belli bir süresi vardır. Bu süre çok uzun olursa yumurta kalitesi azalır. Ee, o yüzden bunu çok uzatmaksızın bir an önce e, kadından aldığımız yumurtaları embriyolojiye vermemiz lazım. Ve bu süreleri de e, akıllı tüp bebek olan R I Witness sistemiyle e, en doğru zamanda dölleme işlemini gerçekleştiririz. Böylelikle gebelik oranı en yüksek embriyoyu yakalamış oluruz.